Merhabalar sevgili izleyiciler, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Ünlü oyuncumuz Meltem Miraloğlu'nun yoğun bakımda olduğu iddia edildi. Haberin detaylarına geçelim.
Hayat Devam Ediyor dizisinde canlandırdığı çocuk gelin karakteriyle hafızalara kazınan Meltem Miraloğlu hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. Onur Akay'ın haberine göre Amerika Birleşik Devletleri'nden depart edildiği konuşulan oyuncunun hayatına son verme teşebbüsünde bulunulduğu söylendi. Meltem Miraloğlu iki bin on bir ve iki bin on üç yılları arasında yayınlanan Hayat Devam Ediyor dizisinde bir çocuk gelin olan Hayat karakterini canlandırmış ve hafızalara kazınmıştı. Daha sonra adını Kalbime Yazdım dizisinde de rol alan ünlü oyuncu iki bin on yedi yılında oyuncu ve yönetmen Tayfur Aydın'dan boşandıktan sonra iki bin on dokuzda kendisinden kırk sekiz yaş büyük Patrick Grady ile evlenip Amerika'ya gitmişti. O dönemden beri hayatına yurt dışında devam eden ünlü oyuncu geçtiğimiz haftalarda sosyal medya hesabından bir paylaşım yapmış ve Amerika'dan, e, rehin tutulduğunu söyleyerek yardım istemişti. Ses getiren paylaşımın ardından bir iddiada bulunan Onur Akay, kimliklerim çalınarak rehin tutulduğum Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'ye girişim engelleniyor. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığımı alıp özgürlüğüme kavuşmak istiyorum diyen Meltem Miraloğlu'nun Amerika'dan depart edildiği söylenmişti. Onur Akay bugün yeni bir iddiayla gündeme damgasını vurdu. Akay iddiasında Meltem Miraloğlu ikinci kez Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatına son vermeye çalıştı. Yoğun bakımda ve sağlığı şu an çok iyi değil ifadelerini kullandı. Akay ikinci paylaşımında da Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nden mezun olduktan, olduktan ünlü oyuncunun elinden tutan Mahsun Kırmızıgül'e seslenerek mahkeme Meltem Miraloğlu için depart kararı ve on yıl Amerika Birleşik Devletleri'ne giriş yasağı verdi. Ayrıca mahkeme Meltem'e toplanması ve varsa taşınmaz eşyalarını satması için altmış gün zaman da verdi. O arada maalesef hayatına son vermeye kalkıştı. Meltem Miraloğlu çok şükür hayati tehlikeyi atlattı diyerek devam etti. Çocuk gelin yasal evlilik yaşının altında olan bir kız çocuğunun zorla veya toplumsal baskıların sonucu olarak evlendirilmesini ifade eder. Bu mesajı Türkiye'ye verdiğinizde başrol oyuncunuz olan Meltem Miraloğlu'nu rica ediyorum. Gidin Amerika'dan alıp ailesine teslim edin ve hatta filmlerinizde de oynatın Mahsun Bey, bu kız sağlıklı düşünemiyor demişti. Bizler de kanalımız olarak E, maalesef Meltem Miraloğlu'na e, bir an önce yardım edilmesini ve bir an önce Türkiye'ye getirilmesini istiyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.